Medine'de sabah başkadır. İnsanlar sevinçle uyanırlar. Ezanı Muhammedi yükselir Mescid-i Nebevi'den. Ve Medine sokakları bayram yerine döner. Bir dede hanımının elinden tutarak yürür. Bir çocuk mescidin bahçesinde koşar özgürce. Sabaha kadar yeşil kubbeyi seyreden bir genç tebessüm ederek girer esbab Selam kapısında. Yeşil elbiseleriyle mescitte hizmet edenlere imrenir bir peygamber aşığı. Bir peygamber aşığı ümmeti Muhammed'i koklar, gözlerini yumarak. Bir kuş uçar cennet bahçesinin üstünden. Bir tekbir yayılır boşluğa, bir hasret dillenir yüreklerde. Ve bir olana ibadet edilir. Kimi Ravza-i Mutahara'da kılar namazı kimi ashabı Sufve'nin yerinde, şemsiyelerin altında saf tutar kimi, kimi mescidin bahçesinde ve hıçkırıklarla secdeye kapanırlar. Sonra otellere dönülür, güneşin huzur veren ışıklarıyla. Yeni kafileler girer Medine'ye. Otellerin arasından yeşil kubbeyi arayan gözler ...salatü selamlar da yıkanır. Kimi kafileler cennetül baki'dedir. Kimisi Medine'yi dolaşır otobüslerle. Mihrali abiden Uhud'u dinler. Hazreti Hamza'yı dinler. Asrı saadeti yaşar peygamber misafirleri. Medine'de öyle başkadır. Güneş ikindiye kadar yalnızdır Medine sokaklarında. Çünkü güneş kıskançtır. Habibi Zişan'la baş başadır. Kainatın güneşinden güç katar gücüne. Ve ikindi namazından sonra dükkanlar açılır. Buhurdanlıklarda tüten kokular nazlı nazlı etrafa yayılır. Kasrı Halife Oteli'ne giden bir babaanne yolda torunlarına oyuncaklar alır. Hurmalara yüklenmiş bir delikanlı eşeğiyle birlikte yürür. Melekler tebessüm eder onlara. Dua eder. Bir kasetçiden Kabe imamlarının sesi yükselir. Vahyin yıkadığı yüzler dolaşır pazarlarda. Medine halkı güler yüzlüdür. Çünkü onlar Ensar'ın torunlarıdır. Resulullah'ın komşularıdır. Çok hassastır kalpleri. Bunu bilen bazı misafirler, Mescid-i Nebevi'de kazandıklarını hayatları pahasına korumaya çalışır. Ama bazıları sanki sadece alışverişe gelmiş gibi kavga gürültüyle geçince günleri ve unutunca Medine'yi yazık oldu der melekler. Milyarlarca insanın içinden seçildi, buraya geldi. Ama yazık et. Yazık etti. Medine'de akşam başkadır. Zemzem bidonlarından Zemzem içilir ve ikram edilir yanındakilere. Şemsiyeler kapanır yavaşça. Kubbeler açılır. Gökyüzü tüm ihtişamıyla meydana çıkar. Kimse yıldızları fark etmez nedense. Kainatın güneşinin yanında yıldızlar fark edilmez. Ebu Zer Gıfari Caddesi'ni yağmur ıslatmasa da hasret gözyaşları ıslatır. Sıra sıra dizili ankesörlerden farklı dillerde konuşmalar yapar farklı renklerde insanlar. Heyecanla konuşan biri şöyle der. İnanamazsın, şu anda seninle konuşurken Mescid-i Nebevi'ye bakıyorum. On tane minare sanki arşa yükselmiş gibi. Böyle heybetli görünüşleri var ki anlatamam. Bugün ikindi namazını Ravza-i Mutahara'da kıldım. Hem de Hazreti Ayşe sütununun önünde. Allah sana da nasip etsin. İnşallah dönünce anlatırım. Medine'de gece başkadır. Peygamber misafirleri dalınca uykuya, melekler iner kubbetül hadraya ve uzaklarda, çok uzaklarda, Medine hasretiyle yanan yüreklerden selamlar iletilir sultanlar sultanına. Ya Resulallah demiştir biri, bu yıl nasip olmadı Medine'ne gelmek. Ravzanın kokusunu koklamak nasip olmadı. Umre'ye gidenleri görünce boğazıma bir şey takılıyor. Hep selam gönderiyorum sana. Geçenlerde Umreden dönen bir arkadaş tesbih verdi bana. Medine'den. Tesbih sabaha kadar kokladı. İnşallah bu yıl gelirsen o tesbihi de getirir sana salat ve selam olsun. Ey gönlümüz. Medine'de zaman başka. Medine'de.